Fumnoire Modlar serisi Part 4. Minecraft'ta et toplamak bazen tam bir eziyet oluyor ya. İşte tüm bu modlar diyor ki, abim biz geldik, sen rahatına bak. Başlıyoruz. Butchercraft. Oyuna gerçek bir kasap kültürü ekliyor. Hayvanlara artık öyle pıt kesip et düşmüyor. Önce parçalara ayırıyorsun, bıçaklarını kullanıyorsun, masaya yatırıp işliyorsun. Resmen roleplay tadı veriyor. Sonra geliyor Butcher 3.6.1. Bu mod işin profesyonel tarafı. Kesim animasyonları, deri yüzme mekanikleri, hatta farklı kalite sınıflarında etler var. Şef mod aktif gibi bir şey. Yetmedi mi? Butcher's Delight de devreye giriyor. Beta ama çok sağlam. Sosis, et, marine edilmiş ürünler. Hatta bazı hayvanlardan özel parçalar bile alıyorsun. Oyunda resmen kasap dükkanı açmaya hazır hale geliyorsun. Ve final, Villager Butcher House. Köylü kasap artık jilet gibi bir eve sahip. Crafting alanın, hazır sandıklar, kasap mobilyaları bile var. Oyunda et sektörüne hızlı giriş yapmak için direkt olarak hazır bir üs veriyor. Hepsini birleştirince ortaya ne mi çıkıyor? Minecraft'ta survival yaparken aynı zamanda tam teşkilatlı bir kasap alıyorsun. Kes, doğra, işle, pişir, sat. Roleplay sevenler için mükemmel paket. Kısacası etçiliğin kitabını yazmaya hazırsan bıçaklarını hazırla. Eğer bu mod hoşuna gittiyse bir beğeni bırak, abone ol ve yorumlara hangi modu görmek istediğini yaz. Ben Soner, burası Fumnoire. Bir sonraki modda görüşürüz.